Selam Canikolar, ben Roblox zamanı. Bugün Berat, Emir ve ben Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle bir dakika, hemen gruba video çekiyorum. Berat diye yazayım. Berat.
Kanka bunun kupası var lan.
Video çekiyorum Berat. Hadi oğlum size karakteri seç. Ya onu alma oğlum ya.
Kanka seninki nasıl zaten.
Time for some wackadoodle.
Dur.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar lütfen bu kanala abone olun ve bu videoyu like atın lütfen. Şimdi bakın bak, savaş topunu nasıl oynayacağız? Bak easy. Zaten Emir çok iyi oynuyor çünkü Emir futbolcu. Yani futbol kursuna gittiği için bu bizden daha iyi oynuyor.
I am a creature of the night.
Oyunu paslaşarak oynuyorlar.
Yok oğlum öldü.
I am a creature of the night.
Bir dakika, şu El Primo'nun yolunu kes.
Prime time, baby.
O paslaşarak oynamayın lan. Vur vur vur.
Ay.
Uy arkadaşlar mükemmeldi.
Watch out.
Arkadaşlar çok güzel gol attık. Şimdi bak adamlar gelecek.
Asist yazdım lan. Oy Allah. Sen at topu. Ben geri attım.
Watch and learn.
Top bana, top bana, top bana. Lan gitti gitti gitti. Uy abi çok güzeldi. Helal olsun he.
Too pretty for pain.
Helal olsun lan kendime.
Time for some wackadoodle.
Bir dakika dur, yine şey açıyor. Yok gelmiyor. Hazır.
Time for trouble.
Hadi arkadaşlar kanala abone olun. Bu videoyu bayağı like gelsin. Hadi Berat artık hazır de. Arkadaşlar çok güzel gidiyor. Güzelce.
Dakika dakika.
Uy koltuğu interneti çekmiyor simgesi vermiş lan.
Brawn and beauty.
Şimdi bak easy mi nasıl alacağız? Bak Edgar'a dikkatli olun.
Rüzgar
Ya. Ya oğlum bir dakika dur dur dur.
Time for trouble.
Sıkıştırın şu Darley'i, sıkıştırın.
Bullet storm.
Oyalayın ne oğlum şu karakterleri. Ya oğlum Edgar'la uğraşacağınıza benimle dalsanız gol geldi he bu arada. Söyleyeyim.
Ay.
O adamın topunu tutmuyorlar ki karakter.
Ben güzel attım gol.
Too pretty for pain.
Ama sen diyor.
Ben kaleciyim. Gece.
Arkadaşlar top güzel bak, top arkadaşlar, top bende, top bende, top bende, engelle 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 al lan. Gidiyor. Oğlum siz ne biçim oynuyorsunuz lan? Siz ne biçim oynuyorsunuz? Bak tut oy. Ya nereye atıyorsun?
Ha? Olmadı.
Seni atacağım topu. Şöyle neyse.
Sen kendisi
Too pretty for pain.
Abi nasıl kaybettik lan? Sinirim bozuldu.
Berat'ın değil mi?
Watch out, here I come. For pain and for glory.
Oğlum El Primo seçme sen.
Dur bir dakika. Jesse geldi. Jesse geldi, evet.
Jesse'yi aldı. Uy 8 bit.
Ben şimdi ender savaşçı çıkıyor.
Çok iyi aldık.
Poco.
Hadi hazır.
Tamam. Lazım. Sen Ebişime karamele koltuğu sen başka bir tane savaşçı al, ben karamel.
Ama arkadaşlar bak lütfen kanala abone olun. O dur oğlum bak. İki tane karamele kod var zaten. Bak bu büyük bir maç olacak kesinlikle.
Aziz Emir.
Kim lan o Aziz Emir? Oha! Doğru öldürdü lan. <coughs> Bir dakika bir dakika geldim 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 geldim.
Adam atlamış ya.
Sağ ol abi, topu bana verdiğin için. Abi bak bunun tekli vuruşu çok kötü he. Bak kesin gol gelecek. Dur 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 dur.
Watch out, here I come.
Atladı.
Uy adam atlayacaktı. Berat bana pas at.
Berke lan o Berke.
Berat işte oğlum o. Search'ten nefret ediyorum ya. Ben onu öldürdüm ben. Abi bu maç çok berbat oldu he. Kimse gol atamaz, uzatmaları gelecek he. Ya oğlum şimdi
Berat.
Berat bana ver, Berat bana ver, bana ver, bana ver. Berat oynayacağım. İnşallah. Oynayacağım, oyuna çıkıyorsun ben inşallah senin oynayacağım tabii.
Too pretty for pain.
Aa.
Dikkatli olun kale.
Oha adam fake attı lan. Çalım attı bana fena.
Too pretty for pain.
Abi bak lütfen gol atı bak.
Abi ben
Gel gel.
My mommy!
Abi bunlar takım olmuş. Bizi öldürüyorlar arkadaşlar bunlar. Evet.
Benim dedim niye yok.
Search'ü ben artık sevmiyorum. Search gelse almam artık ben.
Brawn and beauty.
Bir dakika.
Ben karameli koddan çıkacağım. Ben başka karakter alacağım. Bunu alacağım.
Karamele koltuğu ben alayım.
Ben bunu aldım arkadaşlar. <coughs>
For trouble. Too pretty for pain.
Hazır.
Mess with the bull. El Primo.
Hadi oğlum hazır de.
Yapar.
Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Şu Berat'a bir pas atsa var ya gol atacağız da pas atmıyor.
En son ben çıkaracağım çift hesaplaşma geliyor.
Pro Berke.
You wanna brawl?
Şunu izle izle.
Bakayım. İzleyelim.
Oy. Aa bak kesin buraya oy. Meteor aldı bu.
Oğlum oğlum oğlum.
Ver bir gel gel ya. Pro Berke. Oy. Abi mükemmel. Bak bir de pozisyonu izleyelim bak. Hadi pozisyon bile izleyebiliyoruz. Uy arkadan da aldım. Topu gönder.
Uzaklaş. Ben hadi. Ya ben
Berke değil oğlum. Berat Berat. Anla şunu.
Berat. Berat nasıl ya?
Ama bir şey olmaz oğlum. İlk golü biz attık ya. Maçı biz gene de kazanırız gol yemezsek. Ya oğlum. Şu El Primo'dan artık nefret ediyorum arkadaş. Her karakterden nefret ediyorum. İlk başta seviyorsun.
Evet.
Gel gel gel.
Berat yürü. Berat yürü Berat. Koş Berat. Hadi Berat. Hadi Berat. Hadi Berat.
Hadi Berat. Vur Berat. Vur. Uy. Ama dur pozisyon izleyeceğim. Dur bak.
Öbür pozisyonu izleyebilir miyim?
Bu pozisyon izleyemiyorum. Bu hemen bitti. Bu pozisyon kötüymüş.
Maçın oyuncusu kartı çekemiyorum. Ya bak bir şey geldi.
Arkadaşlar güzel. Ama profilim nasıl?
Ben de değiştirebilir miyim?
Bir dakika bir şey geldi.
Aa, ben de yapabiliyorum.
PK. PK ne lan? Tamam al.
Ben de bunu...
O karamele koltuğu alırsa öyle geliyor.
Yok ben de bir dakika.
Hazır de, hazır de, hazır de. Hazır de. Benim de en çok sevdiğim karakter karamele koltuğu.
Abi çok güzel deseni var bu arada hemen.
Evet. Basa burada bir ele kedisi var. Oy Miko. <coughs> Rakip takım.
Fazla isim geliyor.
Eğer
Dur. Dur. Sakin olun.
Hayırdır oğlum?
Dikkat ol. Ya hayır. Dur yere.
Ya oğlum bu vuruyorum da gol atıyor hala bu paz ya.
Don't mess with the ball.
Aa bir tane gitti lan. Abi bir anda. Aa kedi bak. Gol yemeyin oğlum bak gol yiyeceğiz. Şu El Primo tut, El Primo tut.
Belki ben
Kimde top? Bak şu Berat hiç pas atmadan manyak gibi kendine sanki gol atacakmış da.
Berat'ta.
Abi bu vallahi var ya bu Berat tam bir mal. Ver. Bu Berat var ya. Vallahi ben Berat'ı atacağım ya.
Ben Berat'ı çıkartıyorum.
Ben Berat'ı atarım. Beğen etme. Ben Berat'ı atarım. Helal.
İşte bu.
En azından gol attı Berat.
Berat'ı atacağız en azından.
Don't mess with the ball.
Bir işe yaradı.
Atacağım ama en azından bir işe yarasın da yaramasın. Atacağım mı? Atacağım atıyor.
Ben atarım oğlum. Vur oğlum. Helal. Şimdi arkadaşlar ben Berat'ı pozisyonu izlemeyeceğim ben.
Ben kendi pozisyonunu yapacağım. Berat'ın pozisyonunu yapacağım.
Ben Berat'ı atacağım. Hop bir dakika.
Dur ben atabiliyorum.
Sen at. Para geldi.
Dur ben atayım.
El Primo is here.
Bir dakika dur.
Dur bir.
Kanka bir dakika dur, ben şimdi bu kodu sileceğim. Sen bekle beni orada. Bekle. İsteğe at.
Dur bekle.
Oğlum
Bak tekrar ah bak Emirhan. Hayır hayır reddet.
reddet. Sen at.
Emirhan. Emirhan sen at.
Time for trouble.
Güzel arkadaşlar. Hadi savaşa gir.
Çift hesaplaşma gerek mi?
Dur dur. Ben karakteri değiştireceğim. Ne seç?
Neyse Bibi.
Bak Mandy var.
Bibi.
Bende Mandy var oğlum. Oy.
Too pretty for pain.
Oğlum bayağı sinirlendi lan. Bu garip karaktermiş. Nasıl bir ultisi var merak ettim.
3 maç sonra kapatıp videoyu.
Oğlum bir şey değil mi? Kara melek var ya çok güzel ha. Profili var.
2 maç sonra kapatıp videoyu.
Dur tamam kapatırız. Ama çok kısa olmasın da.
Şu an kaç dakika?
Dur bakayım.
11 dakika mı? Hani güzel oldu. Neyse bu ulti ve bot ne ya?
Ben oğlum nereye atıyor pası? Kanka bana at pası. Bana ver. Oha.
Ne?
Ver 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 ver. Oğlum ben sana pası at diyorum ha.
Ya!
Bot var ya çok kötü oynuyor ha.
Kullanmıyor.
Hayır. Ben sana diyorum ki bak pas at.
Dur pası ver kanka.
Ben de ultim var.
Ver pası, pası ver, pası ye. Pası verdi ben işte. Atayım geri ver, geri ver. Sen laftan anlamıyorum. Aa, helal.
Nasıl mı?
Ama bilek hep alınca pas attı ki.
Come on, people, get a move on.
Vurayım.
Dur çık. Gel
Ver pası, pası ver. Vur vur vur. Helal, ultiyle vurdu. Ha, anne. Abi mükemmel vurduk ya.
150 sensin de nasıl ya?
Abi en çok sıkan benim valla.
Mandy is my name. Sweetness ain't my game.
Berat inşallah Samet bana isteği atar.
Sana
Tamam. Hazır.
dur bir dakika.
Sweet like candy.
Benim arkadaşlarımda Berke var.
Not.
Berke benim arkadaşım kabul etmiş.
Hazır de.
Berke şu. Kanka biraz şu
O stüdyo neresi alamıyorum lan bir şöyle stüdyoyu.
Çok iyi. Ben de Frank alamıyorum. 925 lira. Arkadaşlar benim öbür hesabım var.
Lira değil. Uy.
Oradan oynayabilirim.
Evet arkadaşlar. Bence ben de güzel he. Adamın ultisi çok güzel.
Ama onlar iki almaya gidiyor.
Sweet like candy. Not.
2 dakika
Suck on that.
Üç çekti vuruyor lan.
Al.
Helal. Kale boş çünkü.
Mandy is my name. Sweetness ain't my game.
Bir dakika pasa ver.
Hadi.
Hoppa!
Hadi.
Mükemmel bir gol arkadaşlar. Şşş, aşağı. Yıldız oyuncu gene benim lan. Helal olsun bana.
Free candy.
Güzel. Kredi geldi sandım. Kredi yok.
Benim Poco bakayım.
Too pretty for pain.
Kaç elmas lan? Oha 169.
Poco'yu bir dakika. Arkadaşlar bu arada kit geldi oyuna, onu da söyleyelim.
Evet kit geldi bakayım burada.
1000 lira falan arkadaşlar. Güzel bir karakter.
Evet.
Samet videosunu çekmişti. Roblox zamanı bir Roblox zamanı bir abone Roblox zamanı video. Roblox zamanı abone olun ve Roblox vaktinden
Abone olun arkadaşlar. Konuşamadı bir türlü.
ve bir tane videosuna da bakın, orada yazıyordu.
Evet. Arkadaşlar Z Emir Bey'e abone olun. Bana da abone olun. Samet'e de abone olun. Lütfen arkadaşlar. Ömer'e de abone olun arkadaşlar.
Bomba kafa Roblox.
Evet. Bomba Kafa Roblox. Şimdi bak şu Emz'i öldürmek kolay. Diyeceğim. Benim en büyük düşmanım da.
Nasıl ki?
Oha. Aa öldük öldük öldük. Gol geldi gol geldi. Tamam sıkıntı değil.
Beş.
Beleş oğlum bu sayılmaz keşke. Sayılmasa. Hadi oğlum gol atarsın gol atarsın gol atarsın. Helal.
İşte bu.
Mandy is my Sweetness ain't my game.
Tamam, kale artık boşaldı. Koş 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 vur. Lan. Helal. Oğlum şu kutuları da bir yıkabilsek de. Yaparız.
Hiç yıldız oyuncu olamadım ya.
Come on, people, get a move on.
Güzel.
Oy, bu geldi. Bu yes.
Uy! Bunu aldı lan.
Bunu aldım. Bunu oynayayım mı? Kanka 420 verdi.
Bence oyna. Oğlum el altın veriyor. Başka vermiyor ki.
Kanka bunu aldım, bir dakika. Bunu göstereyim arkadaşlar size de.
Candy. Not.
Bak.
Şöyle videoda öyle ki. Bakın arkadaşlar, bunu aldım.
Sanki ilk kez görüyorum. Hadi oğlum bak böyle kupaya mı bak kupaya. Karakter. Hadi oğlum hazır ya hazır. Oğlum Miko seçme ya.
Hiç Miko'yla oynamadım ama. Bir maç oynadım.
Oğlum Miko. Bana ne oğlum? Değiştir Miko'yu. Miko düzgün oynamıyor. <coughs> Evet arkadaşlar hadi bakalım.
Destansı deyince ne oldu diyorum.
Tam 5 tane karakter oynarsak kazanacağız arkadaşlar. 5 video yapalım. Yani 5 tane savaş yapacağız. Savaş topundan sonra bırakacağız.
Bir daha bir çift hesaplamaya gerekiyor.
Bak onunla videosunu yaparız.
Çık çık.
Where's Chester when I need him?
Casillas.
Helal.
Ya Casillas.
Free candy!
Kim attı o golü?
Casillas önüne vuruyor mal. O kırmızı topu. Casillas pas at. Seni var ya burada.
Ver.
Pas at. Pas at. Allah belanı.
Atacağım. Topa tüküreyim.
Seni topa attım. At.
Uy, pas attı.
Casillas at sana Casillas. Kanka yıldız Casillas var. Sonunda bir yıldız oyuncu.
One taste is all it takes.
Gören de sanki çok iyi. Uy, Ender savaşçısı mı geliyor lan?
Kanka ama hiç çok oynuyor. Böyle bir anda destan.
Abi hiç güçlendirmeden nefret ediyorum.
Kanka böyle açtım, destansı çıktı, ne oluyor dedim. Bul çıktı.
Kredi açamıyoruz.
Bir elmas kapmaca geldi bana.
Tam boş ver oynama. Şimdi savaş topunu yine. Şimdi bak bu bizim birinci savaşımızdı. Kazandık. İkinci savaşımızdayız. 5 tane savaş yapacağız.
Hazır yapayım.
Birinci tamam. Şimdi ikinci kaldı.
Ya tamam biliyorum.
İkinci savaşımız. Topumuz. Savaş topu lan. Futbollu savaş. Gerçi futbolda öyle olsa var ya kesin bizi oyundan atarlar.
Hayır, kırmızı kart yeriz oyundan bir hafta oynuyoruz.
Candy! No special candy for
Ulan. Bak be emzi. Ana.
Ne oldu?
Neon adam. Neon adam. Adamsın.
Free candy!
Emirhan koş. Oğlum vur vur. Helal. Baba. Kanka bak böyle bir hızlı hızlı geçebilirsin böyle. Bakın hızlı hızlı bir tıkla. Hızlı geçtim.
Try my special candy.
Bu bizim üçüncü savaşımız.
<laughs>
Dördüncü savaşımıza
Watch out, here I come.
Evet, son iki savaş kaldı. Güzel gidiyoruz he. <clears throat> 18 dakika.
Bak Berat olsa yeniliyorduk. Şimdi ikimiz olduğunca yeniyoruz.
He.
Mandy is my name.
Evet. Oğlum ne dersin?
Ain't my game.
Berat pas atsa gol alırız he.
Don't touch my candy, Chester.
Edgar. Lan gol geldi, gol geldi, gol geldi, gol geldi. Topu alın. Ben sizi koruyacağım.
People get a move on. What terrible.
Yürü yürü.
Koş koş hadi vur vur. Vur.
Gol mü?
Abi bilerek vurmuyor ha.
Apışa kalmış gol attı.
Free candy.
Bilerek yapıyor. Kanka bana ver. Ya şu Carly'yi de oynatmalarını hiç sevmiyorum ben. Oo geçti içinden. Abi içinden geçti.
Sen kesin bu.
Yıldız oyuncusu kim?
One taste is all it takes.
Kanka bak son maçımız ya.
Evet bu dördüncü son bir maç kaldı.
Bence bunu çift hesaplaşma gidelim. Son olarak.
Oğlum savaş topu oynuyoruz ama. Savaş topu olacak bunun videonun adı. Bence kapat. Savaş topunu oyna.
Too pretty for pain.
Sonra belki çift hesaplaşma oynarız. Son bir maçımız kaldı. Bu da dördüncü.
Kaç dakika gidiyor?
20 dakika.
Tamam 25 dakika ya.
Oğlum 21 dakika olur lan. Çünkü bu savaş uzun sürüyor.
Yok 24 dakika olur ya.
Şimdi bak. Şu savaşın süresini nefret ediyorum.
Try my special candy. <laughs>
Al bak. Al lan.
Bak
Oğlum kaçtım ben. Nasıl öldürüyor bu Brock beni? Brock'u da Brock'u da Brock'u da. Tut tut. Gitsene oğlum.
İnternet
Mandy is my name. Sweetness ain't my game.
Emirhan. Bak gol yiyeceğiz. At şu golü güzelce. Yap bir güzellik.
güzelliğinde kırık. Kalenin
Terrible.
Yaptı gol atabilir miyiz?
Şu bu güzel.
Abi bizim kaleci
İkinci gol geliyor, ikinci gol geliyor. Ben topu alırım, ben topu alırım.
Melting.
Aa, kale kaleci.
Try my special candy. <laughs>
Yemedik.
Down in Candy Town.
Hayır o kendine.
Bitter like lemon syrup.
Abi beni hiç korumuyorsun. Sizin gibi oynayacağınız topunuza tüküreyim. Hemen bak gol geldi işte.
Candy is my name. Sweetness ain't my game.
Al işte.
Neyse neyse.
Ne olsun oğlum? Son maçımız.
Try my special candy. <laughs> One taste is all it
Son maç.
Son maçta da Miko'yu bitireyim.
takes.
Ya öf, tamam hadi ya.
Ne olur.
Testing 1, 2, 3.
Bu çocuk hep Miko seviyor.
Testing.
Miko hayranı. Evet arkadaşlar son maçımız. Bu maçtan sonra video bitiyor. Bak iyi oynayın he. Emre bak pas alınca hemen koş.
People get a move on.
Ver topu. Hop. Ali bana ver oğlum. Helal.
Mandy is my name. Sweetness ain't my game. Holy
Pas at oğlum. Pas at pas.
Next time, it'll be Chester.
Helal. Maç bitti. Yıldız oyuncusu benim.
Hadi gel bitsin.
Free candy!
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonra geldik. Sizler de kanalımıza abone olun, like atmayı unutmayın.
Bir dakika.
Şöyle bir dakika şu karakterlerim hangisini güçlendireyim?
Şey bakıyorum Rosa.
Ama Rosya güçlendir. Evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Sizler de kanalımıza abone olun, like atmayı unutmayın. Tam 23 dakika oldu. Hani o azdı.
Kanka bir dakika. Bunu 19 elmas alayım mı?
Ya oğlum alma boş ver ya.
Biriktireyim mi yoksa?
Bir başka karakter olsun. İyi neyse hadi arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olun. Olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay. Sağlıklı kalın. Bay bay.